XRP, yıllardır kripto dünyasında hızlı ödeme sistemi olarak biliniyordu. Ama artık oyun değişti. Yakın zamanda hayata geçen yeni Ethereum uyumlu yan zinciriyle XRP sadece transfer değil, tam teşekküllü bir akıllı sözleşme platformu haline geldi. Yani özetle Ethereum'a meydan okumaya başlıyor. Peki bu ne anlama geliyor? XRP neden şimdi geleceğin zinciri olarak konuşuluyor? Geliştirici göçü başladı mı? Fiyatı etkiler mi? Tüm detaylarıyla geliyoruz. Ama önce kısa bir bilgi. Ethereum'da merkeziyetsiz uygulama yazmak isteyen herkes Solidity öğreniyor, MetaMask kullanıyor, Remix ID'de kodluyor. Peki ya bu insanlar yarın sabah hiçbir şey öğrenmeden aynı sistemi XRP üzerinde kullanmaya başlarsa ne olur? Cevap, devrim olur. Unutmayın, bu kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. 30 Haziran, değişimin başladığı gün. XRP'nin ana ağına entegre edilen EVM uyumlu yan zincir, adeta Ethereum evrenine açılan bir kapı. Artık geliştiriciler aynı araç setini, aynı programlama dilini, aynı cüzdan sistemlerini hiç değiştirmeden XRP zinciri üzerinde kullanabiliyor. Yani DApp geliştiricisiyseniz Uniswap klonlamak ya da Aave benzeri borç verme protokolü kurmak için adresiniz artık sadece Ethereum değil. XRP bu kapıyı açtı ve en güzeli daha ucuz, daha hızlı ve daha az kalabalık. Ethereum'dan geliştirici göçü başladı mı? Temmuz 2025 itibarıyla Ethereum ekosisteminde 5866 aktif geliştirici vardı. Aynı dönemde XRP ana ağı tarafında bu sayı yaklaşık 2800. Diyelim ki bu Ethereum geliştiricilerinin sadece %5'i neden XRP EVM'de denemeyeyim dedi. Bu tam 293 yeni geliştirici eder. Bu da geliştirici sayısında %10'luk büyüme demek. Eğer bu oran %15'e çıkarsa, o zaman yeni gelenlerle birlikte Ethereum'un gücünün üçte biri XRP evrenine taşınabilir. Ve tüm bunlar hiçbir ekstra teşvik ödemeden, sadece teknoloji uyumu sayesinde. XRP'nin 3 doları aşması sadece fiyatın değil, oyunun kurallarının değiştiğinin işareti. Ethereum uyumlu EVM yan zinciriyle birlikte artık DeFi, NFT, GameFi gibi alanlarda XRP zinciri tercih edilen yeni adres olmaya başladı. Geliştiriciler bu yeni zincire geçerken kurumsal devler de radarını Ripple altyapısına çevirmiş durumda. Eğer bu rüzgar hız kesmeden devam ederse XRP'nin Ethereum'u tahtından etme ihtimali hiç de uzak değil. Bu durumda 350 dolar, 1000 dolar senaryoları artık hayal olmaktan çıkabilir. Peki neden Ethereum'dan geçsinler? Çünkü Ethereum artık pahalı, kalabalık ve yavaş. Ortalama bir DeFi işlemi 10 ila 20 dolar gaz ücreti isterken, XRP EVM zincirinde bu işlem birkaç sentle tamamlanıyor. Geliştirici aynı araçları kullanıyor ama daha ucuz, daha hızlı ve daha az rekabetli bir ortamda çalışıyor. Bir nevi yeni bir Ethereum ama ilk günlerindeki hali gibi. Solana daha hızlı, değil mi?
Evet, Solana teknik olarak daha hızlı ama geliştirici için her şey hız değil. Solana'da Rust gibi özel dillerle kodlama şart, EVM desteği yok. Yani Ethereum geliştiricisi doğrudan geçemez. Üstelik ağ geçmişte defalarca çöktü. 16 aydır sorunsuz çalışıyor fakat XRP 13 yıldır kesintisiz çalışıyor. Stabilite kurumsallar için çok önemli. EVM tam uyum ve RippleNet gibi kurumsal bir altyapı var. Solana yarış arabası gibi hızlı ama hassas. XRP daha dengeli ve kurumsal dünyaya daha yakın. Teknik farklar ne? Avantajlar nerede? Bir gaz ücreti. Ethereum'da 20 dolar ödeyerek swap yaptığınız günleri hatırlıyor musunuz? XRP'de bu işlem kuruşlarla yapılıyor. Üstelik yerel gaz token doğrudan 2 XRP. 2 yalıtılmış hesaplama. Ana ağın yükü artmıyor. Ağ trafiği boğulmuyor çünkü ağır akıllı sözleşme işlemleri yan zincirde 3 likidite köprüsü varlıklar ana ağ ile yan zincir arasında bir protokol köprüsü ile aktarılıyor. Böylece hem güvenlik hem likidite korunuyor. Risk var mı? Elbette her fırsatla birlikte risk de gelir. Özellikle köprü riskleri. 2022'de yaşanan Ronin, Wormhole gibi hack saldırıları hatırlandığında köprüler hala zayıf nokta. Likidite dağılması. Kullanıcılar yan zincire geçmek istemezse ekosistem ikiye bölünebilir ve bu ağ etkisini azaltır. Peki bu yatırımcıya ne söyler? İşte burada tablo netleşiyor. Çünkü tarihsel olarak geliştirici sayısı ile ağ değeri arasında doğrudan bir korelasyon var. Daha fazla geliştirici demek, daha fazla uygulama demek, daha fazla kullanıcı da daha fazla işlem. Dolayısıyla daha fazla token talebi demektir. Bu zincir Ethereum'un yükselişinde birebir çalıştı. Aynısı XRP için de yaşanırsa, şu an Ethereum'un piyasa değerinin %40'ında işlem gören XRP için dev bir yukarı yönlü potansiyel ortaya çıkar. Yani eğer geliştirici göçü başlarsa, eğer kurumlar bu yeni zincire geçmeye başlarsa ve özellikle yasal riskler ortadan kalkarsa, o zaman XRP'nin fiyat grafiği sadece teknik değil, temel destekli şekilde yukarı yönlü patlayabilir. Final, sadece bir güncelleme değil, belki de yeni bir başlangıç. Bu yeni EVM uyumlu yan zincir sadece teknik bir gelişme değil, aynı zamanda geliştirici ekosistemine açılan bir kapı, likiditenin yeniden yönlendirilebileceği bir kanal ve XRP'nin sadece ödeme zinciri olmaktan çıkıp DeFi savaşında sahaya indiği bir dönüm noktası. Sonuç mu? Bu güncelleme XRP'nin uzun vadeli risk ödül dengesini kökten değiştirdi. Fiyattaki büyük değişimlere hazır olmak gerekebilir ve artık bildiğimiz bir şey var. XRP artık sadece bir ödeme sistemi değil, akıllı, programlanabilir ve Ethereum kadar güçlü bir altyapı.